Herkese merhabalar sevgili Güneş Yükselen Ay Burcu Oğlak olanlar, bugün on üç yirmi altı Mayıs haftalık kahve bakımınızı yorumlayacağım. Şimdiden hepinize mutluluk dolu, huzur dolu süper bir hafta diliyorum. Bakalım bu süreçte sizleri neler bekliyor? Şöyle hemen bir fincanınızı göstereyim. Bakın. Şimdi şu diple bir başlayalım. Bakın öncelikle sağa doğru bir aydınlanma var ve dalga dalga oluyor. Yalnız bunun sanki ön şartı gibi bir şey var. Bakın iki kişisiniz. Böyle ikiniz de belki iki şirket, iki kurum, işte siz satıcısınız, o alıcı ya da tam tersi iki aile olabilirsiniz. Sanki arkadaşlar böyle içten içe ya olmayacak, barışamayacağız, işte aramızda halledemediğimiz şeyler var. Belki hane içerisinde bu, belki arkadaş. Dediğim gibi böyle bir olay var. Biraz böyle kırıklıklar var arada. Bu on üç yirmi altı Mayıs'ta bunlar halledilebilir. Çünkü ikinizin de boynu biraz böyle eğri. Eh, tamam o zaman hadi e, barışalım, hadi o zaman beraber iş yapalım, iyi satalım, satın alalım. Yani bir şekilde e, iyi peki madem olsun o zaman. Yani ne oluyorsa oluyor. Belki izin alınıyor, bir şey oluyor. Ve bu gördüğüm kadarıyla hem altı çok temiz, yani altında kesinlikle kötü bir düşünce, art niyet yok. Aynı şekilde üst kısım da çok çok temiz. Bu da ilerleyen dönemlerde bu anlaşmanın, barışmanın, kavuşmanın, işte imza atacaksanız atarsınız, işse iş, başka bir şeyse başka bir şey. İlerleyen dönemlerde de size bir sıkıntı çıkartmayışını böyle bir ihtimal oluşundan bahsediyor. Ki hane içini de ben bu süreçte bu arada gayet temiz gördüm. Ve şu yoğun olan taraf sola doğru gitmiş. Bu şunu anlatıyor. Sıkıntı kimden ya da nereden geliyorsa alsın sıkıntısını başına çalsın ama yeter ki benden uzak dursun. O kişi kıskanç mı? Ya ben onun kıskançlığını düzeltmek için uğraşmak istemiyorum. Gitsin benden ki gidiyor inşallah. Kimi istiyorsa kıskansın ama beni değil. Kimin ne istiyorsa uğraşsın. Kime baskı yapacaksa yapsın. Kimin zulmedecekse etsin ama benden uzak dursun. Yani eskiden size şöyle bir şey vardı. Karşınızdaki insan size bir kötülük yapıyorsa ay o kötülük yapmasın size diye ya da size zararı dokunmasın, size karışmasın diye ona nasıl iyi insan olunur? İşte nasıl bu kıskançlığını yenebilir? Bunları öğretmeye çalışıyordunuz. Bir de kendinize açıklamakla uğraşıyordunuz. Şimdi bu kişileri ya da böyle sorunları, iş olur, başka bir şey olur, biraz daha çevrenizden uzaklaştırdığınız bir dönem. Ve dediğim gibi sıkıntılı bir olay varsa bunu çok fazla çözmekle uğraşmıyorsunuz. Hani tabii ki hastalıktır, başka bir şeydir, böyle bir probleminiz varsa Tabii ki bunu çözersiniz. Ama onun dışında ya biz bunu üçüncüdür hani buraya yapıştırıyoruz. Bu sürekli kopuyor artık yeter yani ben bunu atacağım, ben sürekli bununla mı uğraşacağım deyip böyle bir şeylerde hani uğraşmak istemiyorum deyip bir kenara bırakabilirsiniz, atabilirsiniz hayatınızdan konu, durum, işte hep aynı şirkette sorun yaşıyoruz yeter yani değiştirelim bunu diyebilirsiniz. Şimdi şu kısımlarda arkadaşlar gördüğüm kadarıyla bir bereket işiniz var. Bu bereket birazcık illaki para olmak zorunda değil. Notlarınızı arttırırsınız. Aile içerisindeki insan sayısını arttırma durumları. Bereketli bir şeye başlama, belki bir yatırım, daha çok para getireceğini düşündüğünüz bir olayla alakalı ilk böyle başlangıçlar bu dönemde yaşayabilirsiniz. Ki buna istinaden böyle bir girişim durumu, sizin de bakın burada başında durup hazırlık yapma durumlarınız görünüyor. Özellikle ikili ve üçlü zamanlar bu hafta içerisinde sizin için ayrıca önemli. Şöyle devam ettiğimde burada kocaman bir L harfi var. L harfi bir şeyleri böyle hak etmek demektir. Belki mahkemedir, bir yerde size haksızlık yapılmış olabilir ya da hani böyle asilden girme, yedekte olma olayları var ya. İşte buralarda belki bir şeyleri hak ettiğinizi, bir terfi varsa e, hak ettin yani. Bu da senin işte ödülün gibi bir durumunuz olabilir. Ama hemen e, sonuç almayabilirsiniz. Çünkü bununla alakalı bakın önünüzde iki basamak var. Hani evet biz sizi e, bu işe alacağız ama hemen o konuma gelemeyebilirsiniz. Çünkü bir kişi var işte önce emekli olması gerekiyor. Ondan sonra işte ya da şöyle bir sınava girmeniz de gerekiyor yani. İşte ilk bir ay deneme süreci ya da bu hak edilen para hemen elinize gelmeyebilir. Belki bir iki hafta sonra e, yatırılacak. Ondan sonra işte o hak edişlerinizi belki alacaksınız. Bir şeyler biraz böyle iki adım, iki hafta, iki gün belki de gecikebilir ya da iki insanın önünüzden çekilmesi sizin öyle öne doğru geçişiniz mümkün olabilir. Dediğim gibi bir şeyi hak etmişsiniz. Evet alırsınız sonucunuzu ama biraz geçe kalabilir. Şöyle devam ettiğimde burası artık bakın sol tarafa geliyor. Sol tarafta şunu görüyorum. Çok fazla konuşma, icraata gelince çok fazla bir şey yok. Biraz buna belki dikkat etmek gerekebilir. Size boş yere para harcattırabilecek bir insan var. İşte harcayalım, edelim, alalım, ne olacak ki? Ee, şimdi siz bir Oğlak Burcu olarak geleceğinizi düşünüyorsunuz. Yani burcun size bunu getiriyor. Ee, birisi hayatınızda sizinle gelsin ya da gelmesin, sizin güçlü olmak için yarınlarınızı mutlaka düşünmeniz gerekiyor. Yani günlük bir yaşam sizde çok fazla yok. Ama etrafınızdaki bir insan o kadar çok böyle e, günlük yaşıyor ki bugün yiyelim bu paraları. E yarın ne yapacaksın? Aman yarın düşünürüz. Bırak işi ya, boş ver madem sıkıntılı. Hadi bugün bıraktım. Eğlendim ettim. Yarın ne yapacağım?
Aa, o zaman düşünürsün. Yani kendisinin böyle günlük yaşaması, ileriyi düşünmeden e, hareket etmesi, evet ona çok mantıklı geliyor olabilir. Belki onun maddi manevi destekçileri çok fazla olabilir. Ama sizin böyle çok e, yapınızda yok. Hani mutlaka ileriyi düşünerek bir şeyler yapmam lazım diye düşündüğünüz için bu kişi dediğim gibi sizi yanlış yola sürükleyebilir. Onun haricinde size bir anda böyle aman ya satın alalım yansın bu dünya diyebilir. Yanınızdaki bütün parayı size bir günde birkaç saat içerisinde harcattırmaya, aman harcayalım ne olacak, gidelim ne olacak diyebilir. Ama bunun geri dönüşü, bunun birilerine belki hesap veriyorsunuz. Bir de böyle bir durumu var. Yani sizi böyle kendi işine, kendi zevkleri için bir şeyleri sürüklemesine izin vermeyin. Dediğim gibi bu her ne olursa olsun bir ucu paraya çıkıyor ve size dediğim gibi boş yere sırf kendi hevesi için para harcattırabilir. Şöyle devam ettiğimde dediğim gibi buralar hep laf. Biraz kalp kırıklıkları olmuş ama şimdi ben sizin evli olup olmadığınızı bilemem. Fakat şunu söyleyebilirim. Kalple alakalı, yani aşk hayatı, ilişki hayatıyla alakalı özellikle adında soyadında A, E ve U harfinden birisi var. Bu kişi belki eşiniz, belki hayatınızdaki insansa evet daha çok bu kişiden. Ama onun haricinde eğer ki hayatınızda birisi yoksa bu söylediğim harflerdeki bir kişi ad soyadında olan size böyle bir arkadaşlar haberle gelebilir ama yepyeni bir insan değil. Zaten bildiğiniz, tanıdığınız ya da eskiden hayatınızda olmuş olan birisi olabilir. Çünkü şöyle bir durum var. Bu kişi sizin nasıl bir insan olduğunuzu biliyor. E harfinden dolayı iyi bir insan olduğunuzu biliyor. U harfinden dolayı geri dönmek istiyor ve A harfinden dolayı da bir başlangıç yapmak istiyor. Bu hem dediğim gibi hayatınızda kimse yoksa da söz konusu. Bunu tabii ki işte ilişkileri devam edenler için şöyle söyleyebilirim. Aranızda bir sıkıntı varsa, bir problem, böyle anlaşılamamış olaylar varsa bunun çözümü için kişi size gelebilir. İşte ben sana haksızlık ettim, şöyle oldu, böyle oldu diye konuşabilir. Şimdi devam ediyorum. Burada arkadaşlar bakın bir görüntü var. Öncelikle şurada bir üç rakamı, üçün içerisinde bir böyle yarı kalp gibi bir görüntü var. Ama kalbin yanında başka bir şey oluşmaya başlamış. Bunu iki şekilde söyleyebilirim. Birincisi, evet bir aşk hayatı, ilişki hayatı çok iyiye gidebilir. Fakat burada bir kişinin, ikinizin ortak tanıdığı bir kişinin etkisi birazcık fazla olabilir. Tamam iyi biri olabilir ama işte ikinizi barıştırmak için gelir. Barıştınız mı? Tamam ben kalkayım dersin, gidersin değil mi? Hani böyle bir barıştırma, işte ortak noktaya getirme, işte bak biriniz bir şey diyor, biriniz bir şey diyor. İkiniz ortak noktaya alın. Ki bu kalp illaki aşk olacak değil. Belki küsmüş iki kardeşsiniz, iki arkadaşsınız. Bir kişi sizi topluyor. Ama buna rağmen Yani belki anneyle aranızda problem var. Biri geliyor sizin aranızı düzeltiyor. Ama ondan sonra arkadaşlar şöyle bir şey oluyor. Bu kişi sanki yanınızdan gitmiyor ve siz iki kişilik bir aile hayatı, iki kişilik bir aşk yaşıyor gibi değilsiniz de artık o size yardım ettiği için siz üç kişi olmak zorundasınız ve her şeyden ona mutlaka söylemek zorundasınız. Dibinizde bitiyor çünkü. Yani belki arkadaşlıklarda, aile ilişkilerinde çok sorun olmayabilir ama aşk ilişkilerinde sürekli dibimizde, yani gitmiyor. Buluşmaya onu çağırmadığımız zaman ya da bir yere gittiğimizde ona niye haber vermiyoruz diye bize trip atıyor. Yani e, biraz bunları yaşayabilirsiniz. Bir de şurada arkadaşlar böyle kanatlarınız var. Böyle sivri bir kanadınız var hatta. Kafanızda da bakın hemen üzerinde bir kağıt işi var. Ama bu kağıt işi aslında çok kısmetli bir iş. Ve sizi bayağı yukarıya taşıyacak istediğiniz bir konu ya da konuma, sizi, hanenizdeki insanları taşıyıp işte iş bulmuş kişilerden olsun, ev sahibi olanlardan bir tanesi olalım. İşte şuralara gitmişler, on herkes gitti, bir biz kaldık, biz de gidelim. Herkesin evi var, bizim yok, bizim de olsun. Yani işte evi olanlar, emekli olanlar, şöyle olanlar, işe girmişler, atanmışlar. Ee, hani öyle bir gruba dahil olma niyeti var. Evet, çok güzel. Ama dediğim gibi kanadınızı açamamışsınız. Biraz sağa doğru geliyor. Muhtemelen çok zayıf bir insanı, yani fiziki açıdan zayıf, yani böyle iri olmayan bir kişinin, bayağı zayıf bu arada, sizi yönlendirmesiyle sanki biraz daha kanatlarınızı açıp bu niyete doğru ilerleyebilirsiniz. Hem siz hem de hane için söylüyorum. Hanede konuşulan konularda bazı şeyler artık temize, düzlüğe çıkıyor diyebilirim. Önünüzdeki bazı engeller çekilmiş. Geçmişte arkadaşlar bir insana siz isim takmışsınız. Bu taktığınız, yani ne isim taktıysanız bu insan tekrardan hayatınıza gelme ihtimali var. Yani hani bu illaki hayvan ismi olmak zorunda değil. Yani bu kişi sanki tekrardan geliyor şeklinde gördüm. Lakap dememin sebebi de burada arkadaşlar bir hayvan var ve hemen dibinde bir insan var. Bunun ki harfler de var. A, Y harfleri görünüyor, S harfi görünüyor, P harfi görünüyor. Ama böyle kötü bir hayvan ismi değil ama sonradan küsmüş. İşte kuşum, kuş, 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 kuzu, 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 kuzu. Biraz daha böyle bir kişiden bahsediyorum. Belki size göre çok tatlı olan bir isim de olabilir. Bir de sağlık konularına biraz dikkat edin. Baş ağrısı veyahut da böyle belinizde bir ağrı durumunuz olabilir. Birisiyle karşı karşıya gelebilirsiniz. Bu geleceğiniz kişi arkadaşlar sizden daha üstün birisi falan değil. Muhtemelen bir hemcinsiniz. Bunun sebebi de bakın aldığı bir güç var. İşte parası vardır, tanıdıkları vardır ve kendinde böyle bir şeyleri hak görüyor. Ama dediğim gibi çok da bir şey yapamıyor. Sadece uzaktan bakıyor. Ancak kıskanabilir.
Yani öyle de bir şey görünüyor. Ama dediğim gibi belki bu hani sizi barıştıracak olan kişinin kendisi olabilir. Hani bir yerden sonra şey diyebilirsiniz. Onunla biziz yani. Hani sen gelmesen mi? Ya da biz aramızda konuşuyoruz. Hani özel. Ne, aa, ne özeliniz olacak bana da söyleyin. Niye söyleyeyim ki? Bazı insanlar iyilik yaptığı zaman istiyor ki her şeye müdahale olsun ve siz onun kölesi olun. Bu da böyle bir insan zaten. Muhtemelen odur yani, hani artık yeter dediğiniz için karşı karşıya gelebilirsiniz. Üç tane niyetiniz var. Bir tanesi baya baya aktı. Dediğim gibi toplulukla alakalı ama hanenin içerisini de ilgilendiriyor. Üç güzellik aktı. Ne niyetiniz varsa bütünün hayrına olsun diyorum. Eğer hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı, beğeni butonuna basmayı, güzel güzel yorumlar yapmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.